Allah'ın güzel dediği güzeldir. Kulun güzel dediği güzel değildir. Allah dediği güzeldir. Resul-i Ekrem'in güzel güzeldir. Senin görüşünden, senin aklından, benim aklımdan değil. Bu aklı fikirle Mevla bulunmaz. Bulunur da nakıs olarak. Akılda nakıs olduğu için nakıs bulur Mevla'yı. Buluyor. Kemalli bulamaz. Resullerin tarihi gibi bulamaz. Yanlış orada kalır. Mesela bütün beşeriyet kendine bir ilah bulmuştur. Git Afrika'ya yahut Avustralya'ya git, vahşi kabirlere, onlar bulmuşlar. Hayalini Allah zannetmiştir. Bir harika inanıyor ama hayalini, dokuz başlı bir yılan, hayalinde onu Allah biliyor, onu seviyor. Yanlış buluyor işte. Hakkı bul, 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 bulmaya çalışıyor. Onun için peygamber lazım, hakkıyla, hakkı tarif etmek için. Çünkü Allah, Allah'la bilinir. Bu aklı değil, Allah Mevla bilinmez, Allah ile Allah'ı bilirsin. Peygamberle Allah bilirsin. Peygamber gelmezse kızımızdan yatarız. Annemizle evleniriz. Niye başkasına verelim malımızı, ülkümüzü? Anne kendi oğluna varır. Babasına kalmasın diye. İşte ne oluyor? Onu peygamber geliyor diyor ki işte. Süt karışın sana haram diyor. Kendi kardeşini alamazsın, süt kardeşini alamazsın. Hürremet aleyküm. Ümmü hatikum. Üvey alamazsın diyor üvey anana. Üvey üvey kızını alamazsın diyor. Kendi kızını alamazsın, üvey kızını da alamazsın diyor. Kız kardeşini alamazsın diyor. Halanı alamazsın diyor. O ay diye orada. oldu? Ya böyle tarif ediyorsun. Eğer öyle gelmeseydi herkes alırdı. Onun için bu akutikler mevla bulunmaz. Bulunur ama Allah'ın istediği gibi olmaz. Hatta din hususatta bir şey tarif edeyim de öyle inanın Allah-u Teala'ya. Amentü billahi ala müradillahi diye inanın Ben Allah'a inandım Allah'a Allah müradı üzerine diye inanın. Öyle. Birçok adam var Allah diye kendisi nefsine tapıyor. Çok güç. Şirkten beri kılmak çok güç. O la şerikele falan, Arap bağırıyor o şirkeler, la şerike falan ama kendi şirkte durun, haber olmaz. Şirkte olduğun farkında değildir o. Bir kendi var, bir de Allah var, iki oluyor. La müjde illahı olduğuna göre şirk olur o. Onun için, âmentü billahi ala muradillahi. Allah'ın mürad Allah'ın isteği üzerine Allah'a ben inandım. Nasıl istiyor Allah öyle inandı. <laughs> <laughs> âmentü billahi, <ala> <laughs> Allah'a inandık. Nasıl inandık? Ala muradillah. Allah'a mürad, Allah'ın isteği üzerine yandık. Alâ mürad-ı Resulullah'ın tarihi gibi Allah'a inandık. Yoksa bir ilah var. Haberin bile olmaz. Paraya taparızın haberim olmaz. Kadına taparızın haberim olmaz. Akıl insanlara lazımdır. tekalif ilahi akladır. Akladır ama akıl insanı şeye götürmez. Yani maksuza götüremez akıl. Akıl bir mertebe götürür. Mesela ata bindin, at ne yaparsın denize kadar götürür. Sonra Denizde durur o. İşte akıl maaş o kadardır. Ondan sonra akıl maat var. Sonra aşk var. Teslimiyet var Allah ve Resulüne. Hz. Muhammed oruna, Kur'an oruna akılını kurban etmezsen muzat ilahi olmaz. Aklını hmm. kurban edeceksin. Her şey akılla hal olmaz. Hep oradan ne zannediyor, öyle söylüyorlar ama onlar mutezileye göre o. Bize göre değil. Bazen televizyonda konuş, ben dinliyorum bakıyorum burada, e, yanlış onlar. Onlar itikat bozuk. Allah Allah. Yani, mutezileye göre onlar konuşuyorlar. Biz sünniyiz. Akıl bir mertebe işte. Bir söyle, sana daha tarifim benim bu. Ata bindin, denizin kenarına kadar götürür. İleri götürmez. İleri i̇şte kaldırıyorsun ya. Akıl maaş kadar. Bu kadar akıllı adam var. Niye iman etmiyor lan? Göğe çıktı herif. ayak bastı. Niye iman etmedi? Soruyorum. Allah Allah. Ya keyfiki akıl lazım bir defa böyle. Ebu Ceylin de akıl var. Resul-i Ekrem'e ne diyor Ebu Ceylin? Bak ne akıllı adam. Kalk ya Muhammed <laughs> ayağa. Resul-i Ekrem e ayağa kalkmış. Kaldır bir ayağını yerden, Efendimiz kaldır bir ayağını. Öteki ayağını da kaldır dedi. Yıkılır mı peygamber? E sen diyorsun ki dedim, Mekke'den Kulüce gittim gecenin bir yüzlüğünde. Oradan semaya çıktım diyorsun. Sen yerden bir karış kalkamıyorsun dedi. Akıllı adam Ebu Cehil. Akıllı yaptım böyle akıllarmış. Halbuki demiyor, Sübhanelezi Esra. Allah götürü diyor, diyor sen gittim daha diyor o. Gitmek başka, götürmek başka. profesör bana öyle söyledi. Baksana Kur'an'da ne vardı, ne vardı? Güneş dedi, Çamura battığını söylüyor Kur'an dedi bana. Dedim sen Kur'an'ı ters anlamışsın. Arapça biliyorsun ama bilmiyorsun dedi. Allah anlamıyorsun sen dedi. Arapça biliyorsun ama Allah anlamıyorsun. Neden? Ve tara şemse diyor dedim. Şemsi öyle gördü diyor dedim Kur'an-ı Kerim. Çamura battı demiyor. Öyle gördü. Şimdi bize bak baktığımız vakitte güneş denize batıyor görüyoruz. Güneş denize batıyor ki bizim görüşümüz o. Zülkarneyn öyle gördü. Öyle unutur. Ha dedi. Mükemmel Halil Bey. Allah'a demişsin. Ya gördü başka öyle battı başka. Akıldan sonra aklı muat vardır. Tevkili de akıl. O tevkili akıl da işte hakka teslimiyettir. Tamın tersinedir bu akıllar. Mesela der ki Resul-i Ekrem oruçlu adamın ağzının kokusu miskten daha güzeldir Allah'a karşı diyor. Ne fena kor oruçlu adamın ağzının kokusu ne uzun illa. Ödüm patlar beni duyacağım diye. Nereye karıyorum kaçmaya. Leş gibi kokuyor. Aklım ağaçtan böyle görünüyor. Aklıma atla, Allah hava kadar sevgilim, işten daha et yap diyor. Senin görüşün en değil. Güzel bir kadın gidiyor. hastane müstesna. Zina ne kadar çirkin diyor Kur'an-ı Kerim. Halbuki akra bakarsan ne kadar güzel. Terstir. Onun için o şey, o iş ayrı. Mesela benim şahsi şeyimdir, darın meselemdir. Ceviz nereden çıkıyor, kabak nereden bitiyor? Bir adam bilmese. Bir ağaç kütük getirsek böyle koysak, yanına da onun kabağı koysak bu kadar incecik bir ot getirsek, yanına da bu kadar bir kabak koysak. Ağacın yan tarafına da bir tane ceviz koysun. Sorsak o adama, dedi ki ya bu meyve nereden çıkmıştır diye. Kabağı ağacı gösterecektir, muhakkak surette. Cevizinden şey gösterecek, ince otu gösterecek. Bir ayak kılımı onu gösterir. Halbuki tersi nedir? İncecik ottan bu kadar kabak olmuştur, koca ağaçtan bu kadar ceviz olmuştur. İşte böyle, akıl aldanır. Akıl lazım, lazım ama işte şeye kadar. Ateşe basmayacak, sobayı elinize okuyacak kadar. Akıl her şeyi Bektaşiye oturmuş da şeyin altına böyle, ceviz ağacının altına, ağaca bakmış, cevizler bu kadar böyle, tarlada kabaklar bu kadar demiş, ya Rabbi ne acı bir şeyim var demiş. Şu kabağın bu ağaçta, bu cevizin bu otta olması lazım gelir derken yani kafasına bir ceviz düşmüş, estağfurullah ya Rabbi <laughs> Maazallah ya kabak burada olsaydı, ağaçta <gülüyor> <gülüyor> demiş, bu daha iyi gelmez. Dümdüz olur da aşağıda. Akılsın bir şey olmaz. Akılın her şey olmaz. Mektepte okuyan kazandı ama her okuyan kazanmadı. Çalışmaya çıkan zengin oldu ama her çalışmaya çıkan zengin olmadı. Her akıl her şeyi kavrayamadı ama mutlaka akıl kavradı. Bir yere gelir orada Allah'a teslimiyet lazımdır, teslimiyetimizi yapamadık.